Minecraft dünyasındaki inanılmaz maceralarının üzerinden haftalar geçmişti. Likya ve köpeği Candy en sevdikleri ormanda neşeyle koşup oynuyorlardı. Her şey çok güzeldi. Ta ki her zaman oynadıkları o meşe ağacının hemen yanında sanki sihirli bir şekilde ortaya çıkmış gibi duran kare bloklardan yapılmış bir Minecraft ağacı görene kadar. Likya, Candy'nin de bunu fark ettiğini anladı. Köpek o garip ağaca doğru şüpheyle havladı. Candy'nin havlamasıyla Likya çevresine daha dikkatli bakmaya başladı. Ormanın zemini artık normal topraktan değil, üzerinde pikselli bir doku olan kahverengi bloklardan oluşuyordu. Hatta bazı çiçekler bile Minecraft'taki gibi küp küp görünüyordu. Likya, bildiği ormanın yavaş yavaş değiştiğini, bir oyuna dönüştüğünü fark ettiğinde kalbi hızla çarptı. Tam bu sırada havada garip bir ses yankılandı. Vıh! Bu ses bir şeyin ışınlandığı anlamına geliyordu. Sesi takip ederek yakındaki çalılıkların arasına baktılar. Simsiyah, çok uzun ve ince bacaklı bir figür gördüler. Gözleri mor renkte ışıklar saçıyordu. Bu figür oyundaki gizemli Enderman'di. Enderman uzun kollarıyla onlara doğru döndü ve yavaşça üzerlerine doğru yürümeye başladı. Enderman'in mor gözleri çok parlaktı. Likya bu ışıktan rahatsız oldu ve hemen arkasını döndü. Enderman onları bir süre kovaladı. Uzun bacaklarıyla onlara yetişmeye çalışıyordu. Tam yaklaştığını düşündükleri anda Enderman bir anda vurup sesiyle gözden kayboldu. Likya ve Candy'nin kalpleri hızla çarpıyordu. Nefes nefese kendilerini geçen sefer Minecraft'ta gittikleri gizemli mağara girişinin önünde buldular. Mağaranın ağzından mor renkli ışıklar ve parlayan pikseller süzülüyordu. Mağara iki dünya arasında bir kapıya dönüşmüştü. İşte tam o anda ışıkların içinden tanıdık bir silüet belirdi. Mavi tişörtlü blok adam Steve'di. Yüzünde hem bir şaşkınlık hem de bir rahatlama ifadesi vardı. "İnanılmaz!" diye seslendi. "Sizi bulmayı umuyordum. İşler iyice karıştı." Steve onlara dönüp eliyle portala işaret etti. "Beni takip edin," dedi kararlı bir sesle. "Bu kaosu durdurmanın tek yolu geldiğimiz yere geri dönmek." Likya ve Candy'nin kalpleri heyecanla çarpıyordu. Steve'in yanlarında olması onlara güven veriyordu. İki dünyanın birbirine karıştığını anlayan Likya, maceralarının devam ettiğini biliyordu. Steve önden portalın içine doğru yürüdü. Hiç tereddüt etmeyen Likya ve Candy de onu takip ettiler. Mağaranın içindeki parlak mor ışıklar onları yutarken bilmedikleri bir maceraya doğru gidiyorlardı. Bu eski maceralarından da büyük olacaktı.